Hayır hayır gerek yok yani onu diyorum. Ya ben ya bu kadar gol bize gol var, bize gol yok ya.
O değişti, değişti, o değil.
O değil.
O ayağın hakem değil o. Başka değişti, değişti. Öbürü geldi.
Hocam. Senden rica Hocam neden yok?
Bak yere atıyor, kendini yere atıyor.
Tamam neden? Nasıl yaratıyor hocam?
Hocam neye sarı?
Hocam neye sarı veriyor?
Aldatma, hakim aldatma.
Hocam nasıl aldatmaktan? Hocam zaten darbe var orada.
Ya hocam bu karar var ya. Ya boş adam.
Gol gol. Abi. Hey! Hey Hasan! Hasan topu al. Gol bizim ya. Hocam oynattın golü versene ya.
Hocam, hocam.
Hocam oyuna devam etti hocam zaten. Devam ettirdi golü verdin ya.
Hocam golü vermedi mi orada? Gol verdi.
Biz oyunu durdurduk zaten.
Haydi Afsin.
Mesut! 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 Gitme oğlum üstüne gitme bırak. Ersin'i yere attı ya.
Berkan hafif. Berkan hafif mi gelse?
Haydi, haydi, haydi. Haydi. Beyler, dönen top, beyler, dönen top.
Serhat. Ah be çok iyi Berkan.
Haydi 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 haydi.
Berkan hadi. Haydi.
Hasan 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 Hasan.
Salih.
Gel Hasan gel.
Serhat. Yapış Serhat. Bizde Salih. Bizde bizde bizde.
Bravo, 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 bravo.
Hasan, Hasan, Hasan.
Hadi orada kalın güçlü.
Buraya gittiği zaman hızlı kanka. Arkaya atar seker. Çok çıkma.
Hep yenilen boş boş bekler.
Yap şunu.
Haydi.
Yap.
Abi çok gereksiz önünde.
Mavi tabanca.
Ya hoca her şey fol ya.
Faulü bize olması lazım ya. Hafiften oğlum hafif. Bırak konuşma bırak.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Çok kötü yani.
Hadi Berkant hafif. Ah siktir be. Mesut, Mesut, Mesut. Mesut Berkant. Çok iyi. Hadi lan.
Bir daha geldi, bir daha geldi.
Çok iyi lan.
Ay. Kim kimin kalesi şaşırdım ha.
Bravo Serhat.
Yeme! Yeme!
Bravo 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 Hidayet, bravo Hidayet. Mesut bravo oğlum.
Gerek yok ya, gerek yok ya.
Mesut bravo Mesut.
Hidayet Hidayet'te inanılmaz bir sol ayak var da.
Bir tık aşağı.
Nedense bir türlü böyle şey yapamıyor bazen ya. O sağ var ya Hidayet. Hadi lan, hadi lan. Ya kimse yardıma gitmiyor abi ya.
Beni aradı.
Beni aradı, şeyde aradı. Yok. Taksi modunda aradı.
Sanki oynamaya değil kavgaya gelmişler.
Halı top kaleye gidiyor. Kanka top kaleye gidiyordu. Top böyle döndü bir anda.
Allah. Ben kaleci yerine kaçırmıyorum.
Öyle bir vurdu ki ölü yaprak gibi top böyle gidiyordu, bir anda böyle oldu ama.
Abi kenarlara niye açılmıyorsunuz? Açılın biraz ya.
Bak gene aynı, aynı maçlar. Gene aynı maçlar. Gene hayır, işte maç aynı maçlar. Hep böyle bir şey gidiyoruz, bir şey gol, top koyuyoruz.
Kalk Hasan kalk.
Baksana topları. Gene gol oraya mı verdi?
Ya abi.